Yani tabii ki.
Gimli.
Ve tabii ki gene kabloyu sürtünüyor. Evladım bir çıkar mısın? Ken- ya üf, gene. Var mı başka?
Gimli. <laughs> Başka derdi olan varsa hocam, komşum, kapı çalsın. Uzak Doğu. Bu ne ya? <laughs> Sıraya mı girmişler? Gerçekten. Otopsim diye bir kitabını okuyorum.
Hı hı.
Ee, çok değişik bir kafası var.
Ne challenge'ı bu?
Ee, biz bu videoyu çekemeyeceğiz galiba.
Sedacığım hoş geldin. Nasılsın?
Lafa giremedim.
Lafa giremedik.
<laughs> Hello.
Lafa yüz elli dokuz abone özel.
yüz altmış bir.
yüz altmış bir mi olmuş? Güzel.
Abone çok önemli değil de böyle tanımadığın, bilmediğin insanların çok eğlendim mesajı atması, duygusal anlar, <laughs> duygusal anlar yaşanıyor bizim evde.
Çok eğleniyorum o mesajları görünce. Bugün bir yığınla karşımızdasın. Nedir bunlar?
Eylül <laughs> ayında.
Ne yaptın acaba? Neyi saydın?
Hangi aydayız?
Sayarak Eylül'e mi geldin?
Evet, yani Ağustos muydu, Eylül müydü diye bir düşündüm. Eylül ayında okuduğum kitaplarla geldim.
Peki. Eylül ayında okuduğumuz kitaplar mı okuduğumuz?
Okuduğumuz, evet. <laughs> Okuduğum kitaplar, evet.
Ben de artık kaykılıyorum kenarda.
on dört buçuk kitap.
Hmm. on dört buçuk kitap. Neden buçuk bu arada?
Yarım kaldı çünkü.
Hangisi yarım kalan?
<laughs> Süre yetmedi. Biraz birkaç gün daha olsaydı ay muhtemelen biterdi.
En alttaki mi yarım kalan?
Evet.
Hmm, okey.
Bundan en son bahsedeceğim.
Yani uzun uzun anlatmayacağız anladığım kadarıyla.
Hayır.
Sadece okey.
Ya sadece zaten anlattığımız kitaplar var. Hani ayrı video çektiğimiz kitaplar var. Sadece böyle beğendim ya da beğenmedim tarzında yorum.
Çok iyi. En üstte Sisters kardeşleri görüyorum.
Evet, Sisters kardeşler kutu açılışında beklentimizi yükselten, çok komik, çok iyi, çok...
Ya arkadaş,
<laughs> Gün geçmiyor ki videomuz baltalanmasın. <laughs> Çok iyi, çok keyifli, güldüm falan filan yazıyorlardı. Ben gülemedim.
nedir, e, bu kadar beklentini karşılamayan?
İşte ya beni neyin çekmediğini de bilmiyorum aslında tam olarak. Hani daha böyle bir komik durum komedisi ya da işte belki konuyu daha iyi işleyebilir miydi bilmiyorum. Ya benim beklentim çok yüksekti ama olmadı.
Bunu kim tavsiye etmişti?
Konusunu okumuştum, yorumlarına bakmıştım.
Gayet güzel bir kitap diyemeyiz o zaman, öyle mi?
Diyemedik, diyemedik, olmadı.
Diyemedik, olmadı. Peki. O zaman, e, ikinci kitabımız nedir?
Bakın ne kadar beğendiğimi,
Notlarından anlayabildiğimiz.
kitaba nasıl davrandığımı görebilirsiniz.
Bu neydi? Tim Park. Kitap okumayla alakalı.
Evet evet, edebiyatla alakalı işte çeviri, e-kitap, kurgu okumak zorunda mıyız? Yani bu bize ne katar falan gibi. Ya da işte ulusal çapta yazar olmak nasıl bir şeydir?
Hı hı.
Uluslararası nasıl olunur? Yani her fikrine katıldım, aa, çok muhteşem fikirleri var diyemem. Ama kitap olarak, yani edebiyat üzerine okumak olarak bence çok güzel bir kitaptı. Yani zaten kendisinin canını çıkardım işte okurken.
Ve yerine
Bilmiyorum. Hiçbir kitaba da böyle davranmadım bu zamana kadar. Gayet güzel bir kitap diyebiliriz.
e, üçüncü kitabımız Normal İnsanlar. Sally Rooney. Bunu daha önce herhangi bir videomuzda konu etmedik. Nedir bu kitap?
Konuşmadık mı bunu ya?
Hayır. Herhangi bir
Ya bu kitap iki arkadaşın saçma sapan birbirlerine gönderdikleri maillerden oluşan böyle, yani iki kızın hikayesini de okuyorsun, hayatını okuyorsun. İşte birbirlerine mail gönderiyorlar. Bir hayat sorgulaması var maillerinde. O ona diyor ki işte sanat, estetik bilmem. Neden yani en yakın arkadaşınla bunları konuşmazsın ya. Ben konuşmuyorum. Siz konuşuyor musunuz efendim?
kitabı beğenmedin yani.
Ben beğenmedim. O kadar artık üf bitsin diye okudum ki.
Yani <laughs> yani Eylül ayında okuduğun üç kitabın ikisi <laughs>
<laughs> Tırt mıydı? <laughs> Yani bilmiyorum.
İki kitap çok kötü dedi.
Ben bu kitap için biraz yaşlıyım galiba. Yani daha böyle genç, on sekiz yirmi yaş.
Anladım. Şey var böyle ergen ergen triplerim var maille.
Evet evet, er-, ergenlik böyle hareketler.
Yani bize hitap etmedi ama ergenlerin belki
Ya seveni çok kitabı ama
bir tane site vardı. Kitap yazıyorlardı.
Wattpad mi?
Ha.
Yok, o kadar kötü de değil.
Bir, bir Wattpad kitabı diyebilir miyiz?
Yok, o kadar da kötü değil. Şimdi hakkını yemeyeyim. Bana hitap etmedi diyebilirim yani. Hani.
Anladım. Eylül ayında okuduğun dördüncü kitabı alalım.
Evet, bunda
Biraz önce dedin ki hiçbir kitabı bu kadar
Bunu ama ondan sonra okudum tatlım. Kitaba kadar hiçbir şey.
bu kitabı okuduktan
Düzeltiyorum, burayı kes, o tarafa yapıştır. Bu kitaba kadar hiçbir kitaba böyle davranmamıştım.
sonra, <laughs>
Tamam, burayı şey yap.
sonra bu kitap oldu. Sonra buna da böyle davrandım.
Sonra bu kitabı da, yani şöyle çok edebi bir kitap mı değil ama işte İngiltere'deki bu cadı avları, idamlar, mahkemeler falanlar filanlar, onların üzerine yazılmış bir kurgu.
Hı hı.
Oradaki isimleri kullanarak ya da işte hikayeleri kullanarak böyle araları dolduran bir kurgu. Ben çok beğendim.
Hı hı.
Yazardan da başka kitap okumayı düşündürdü bana.
Biraz biraz bana şeyi andırdı bu. Bir tane Martı, hayır.
Yüzüğü taşıttıkları kartallar. <laughs>
Martı Jonathan Livingston mıydı? Öyle bir şey vardı.
Evet, var.
Ona benzettim biraz. Öyle bir vibe aldım yani kapağından.
Kapağı yani. Bilmiyorum. Kapağını da beğendim ben.
Dördüncü kitap mı oluyor bu?
Evet, dördüncü kitap. Bunu da beğendik. Gayet güzel bir kitap diyebiliriz.
Onu da beğendim. Peki, devam edelim. Söz.
Beş.
Kimin sözü? Silvina.
Silvina Ocampo. Yayın evini çok seviyorum ama Bu kitapla biraz anlaşamadım. Nedeni de şimdi şöyle, kadın seyahat ettiği gemiden aşağı düşüyor. Okyanusta yaşam savaşı veriyor.
Hı hı.
Okyanusta yaşam savaşı verirken aklına gelen isimlerin hikayesini anlatıyor. Yani şu an atıyorum marketçi Ahmet abi de şöyle bir adamdı falan gibi lafa giriyor, anlatıyor.
Hı hı.
Ondan sonra işte Ayşe teyzeyle iyi anlaşırlardı diyor. Bir sonraki başlıkta Ayşe teyzeyi anlatmaya başlıyor. Şu an çok farazi konuşuyorum.
Hı hı.
Böyle kopuk kopuk bir hikaye olduğu için yani sarmadı diyebiliriz.
Seni sarmadı. Anladım. Peki.
Ama beğenenin çok olabilir.
Biz şu anda dörtte beşte iki mi gidiyoruz?
Ben.
Gayet güzel diyebildiğimiz kitaplar konusunda beşte ikiyiz.
<laughs>
Evet.
Özür dileriz.
Özür dileriz. Likiho.
Bunu Eylül ayının birinci günü bunu okumuştum.
Likiho. Hı hı.
Ee, kutu açılışında da hatırlarsınız, hani önceden açılmış kutulardan <laughs> çıkarttım.
<laughs> Ha, evet hatırlıyorum.
Kontrol ettiğim. Hoştu, güzeldi. Alt metni daha da iyiydi. Yani yazarın anlatmak istediği bence daha iyiydi. O yüzden buna gayet güzel bir kitap diyebiliriz.
Peki. Gayet güzel. altıda üç. O nedir? Yaban kazı.
Yaban Kazı.
Şeyi okuyamıyorum. Ogri.
Ogai Mori.
Ogai Mori.
Evet.
Valla kapağını aşırı beğendim bu arada.
Japon.
Yani şeyi olsun.
Evet, bu, bu serinin kapakları çok güzel. Bak birkaç kitap daha okuyacağız ilerleyen günlerde beraber.
Yani gerçekten çok beğendim.
<laughs> Ee, kapak tasarımları çok iyi. Bence seri çok başarılı. Ben Japon edebiyatı seven bir insanım.
Hı hı.
Bu serinin ismi Japon Klasikleri diye geçiyor. Daha önce basılmamış kitapları basmaları çok hoşuma gitti.
Daha önce basılmamış kitaplar değil, Türkiye'de basılmamış.
Türkiye'de çevrilmemiş, hiçbir yayın evi tarafından basılmamış kitaplar.
Anladım. Okey.
Buna da gayet güzel bir kitap diyebiliriz. Zaten ben Uzak Doğu seviyorum.
Hı hı.
O yüzden.
Uzak Doğu'da bizi sevecek mi?
Gezmemiz yok mu Tokyo falan? Yok.
Tokyo, yani var ya öyle bir yer seçtin ki yemin ediyorum.
<laughs> Gidemeyiz yani. Evet.
Niye niye yer değiştirdin?
Aynı yazarın iki kitabı. Sizi beraber göstereyim diye.
Ha, anladım. Ee, bunları
Mesela aynı yazarın üç kitabı. Bunlar hakkında da konuşmuştuk.
bunlar, zaten, bunlar hakkında zaten gayet güzel bir kitap serisinin beşinci bölümünde konuşmuştuk.
Beşinci bölüm. Şuraya ekleyebilir miyiz? Gayet mükemmel kitaplar demiştik.
Bunları tek kitap sayıyorum.
Neden?
Çünkü tek. <laughs>
Hayır. Bunun hakkında da konuşmuştuk.
Peki Moshfeg'in başka bir kitabını okuyasın var mı?
Ya o zaman yok demiştim de sonra bir kanım kaynadı ha. Çevrilse de okusak valla.
Melikşah'ın videosunu görmüştüm. Birkaç kitabından daha bahsediyordu da onlar çevrilmiş mi yoksa İngilizceleri üzerinden mi konuşuyordu bilmiyorum.
Hiç bakmadım. Ya kitaplar o kadar pahalandı ki artık. Eskiden sürekli alışveriş sitelerinde geziyordum. Neler çıkmış, neler gelmiş. Artık o kadar içimden gelmiyor ki.
İki kitap, birisi Kuzeyli Annem, diğeri
Asla kimseyi öldürmedi benim babam.
Asla Kimseyi Öldürmedi Benim Babam.
Çok güzel kitaplar ya. Yani bir daha söyleyeceğim, gerçekten çok güzel kitaplar. Çok değişik bir kafası var. Kutu açılışında bahsetmiştim bu iki kitaptan. Okudum, dayanamadım falan diye.
Hı hı.
Ee, yeniden söylüyorum, bu yazara kesinlikle bir şans verilmesi gerekiyor. Bir kitabını böyle bir göz atıp işte ya bu adam da ne diyor, derdi nedir diye bir bakmanızı tavsiye ediyorum.
Bu iki kitabı çok beğendim.
Evet, çok beğendim. Ve şu an hatta yazarın üçüncü bir kitabını, hatta benim okuduğum bu beşinci kitabı olacak. Otopsim diye bir kitabını daha okuyorum bu ay.
Onu da Ekim listesinde mi göreceğiz?
Yani normal olarak.
Bitirebilirsin.
İnşallah.
Bitiririm canım ya, hemen okunuyor.
Bunun hakkında da konuşmuştuk.
Evet, bunu da anlatmıştık.
Kazuo Ishiguro'dan Beni Asla Bırakma.
Beni asla bırakma. Bu yazarı da tavsiye ediyorum kesinlikle herkese. Şuraya bir yere işte o videoyu koyarsam bu kitap hakkında derin düşüncelerimi, <laughs> derin edebiyat yorumlarımı izleyebilirsiniz.
Zaten.
Evet ve son olarak buçuğa geldik.
Buçuk.
Evet, e,
Gene kaydın ya. Ya kayıp durma arkadaşım. Şimdi diğer tarafa kaydım.
yarım kaldı. Neden yarım kaldı? Aslında hayır.
Çünkü kalın.
Aslında akıcı bir kitap. Bir yerden sonra olaylar muhtemelen acayip kopacak. Ama ve lakin vaktim yetmedi. Birkaç gün daha olsaydı Eylül'e ek yapabileceğimiz, bunu da muhtemelen bitirmiş olurdum. Yani sevmediğim için yarım kalmadı.
Hı. Anladım.
Yetiştiremedim.
Yetişmediği için anladım.
Evet.
Şimdi bu on dört buçuk kitabın buçuk versiyonu muhtemelen bitecek Ekim ayında.
Evet, bunu bitireceğim.
Ee,
Ve bu bir üçleme olduğu için
Jean-Louis Fournier'ın üçüncü kitabını okuyacaksın Ekim'de.
evet.
Ekim'de okuyacağın şu ana kadar bildiğimiz bu iki kitap var. Bizi Ekim'de neler bekliyor?
Ay gidip getireyim mi?
Getir.
Hadi.
Bekliyorum hadi.
Geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Öncelikle ben böyle ay planı yaparken çok ayarsız bir şekilde kitap seçiyorum. Yine ayarsız seçmişim.
Şimdi e, bunlar Ekim'de okumayı planladığın kitaplar.
Ayıp olmasın diye bazılarını geri bıraktım. İstediklerim diyelim.
İstediklerin. Ha.
Şeyi getirmedim. Otopsime başladım Fournier'den. O çantamda onu getirmedim. Yani bahsettik çünkü onu okuyacağımı. Bir de şeytanın çırağı diyecektim. Yani gene başka kitaba gitti kafam.
<laughs>
Suikastçının çırağını işte bitirme gibi bir hedefim var. Şu kitaba birazcık göz attım. Kimdir bu Mithat Karaman?
Kitabın ismi mi o? Kimdir bu Mithat Karaman?
<laughs>
Ben de kimdir bu kitabı Mithat Karaman yazdı zannettim.
Hayır, kimdir bu Mithat Karaman?
Doğu Yücel.
Evet. Eğlenceli bir kitap olduğu söyleniyor. Yani okuyanlar çok beğeniyormuş genelde. Benim de kitaplıkta vardı. Dedim ki artık bu ay bir Türk yazardan, Türk yazarlardan da bir şeyler okuyayım. Çünkü sanırım geçen ay hiç okumadım. Evet, hiç gerçekten hiç okumamışım. Bu da benim ayıbım olsun. Dedim ki Türk yazardan bir kitap seçeyim. Sonra bu neden seçtiğimi gerçekten hatırlamıyorum.
Bu nedir?
Kaplan Adam. Kaplan Adam'ı okumak istiyorum sonuç olarak.
Evet.
Ee, Hayvanlar Aleminden Uygunsuz Gerçekler.
Bunu konuşmuştuk ve bunu ben de <laughs> okumak istiyorum açıkçası.
Ve merakla bekliyorduk. Evet, gerçekten. Yani ilk birkaç sayfası ilgi çekici. Buna kesinlikle devam edeceğim. Bunu bir de bir challenge için okuyorum. Yani hayvanlarla ilgili bir kitap maddesi var. Bence bu çok uygun.
Hayvanlarla ilgili bir kitap maddesi nerede var?
Ya şöyle, Miyop Astronot beni ikna eden kızcağız. Her ay challenge yayınlıyor. Bazı maddeler var, onları tamamlamaya çalışıyoruz. Tasarımını yapıyor, maddeleri yazıyor. Biz de çılgınlar gibi yetişmeye çalışıyoruz. Şu ana kadar sekiz dokuz challenge'ına katılıp bir tanesini tamamlayabildim. Ve İskenderiye Dörtlüsü'nde de ellinci sayfaya kadar gelmişim. Ne ara okuduğumu hatırlamıyorum ama buna da İskenderiye Dörtlüsü'nün ilk kitabı Justin'e devam etmek istiyorum bu ay.
Bu dörtlüler, üçlüler hayırdır ya? Kopenhag üçlüsü, İskenderiye dörtlüsü, İstanbul beşlisi.
Ne bunlar?
Yani nasıl ne bunlar?
Niye böyle isimlendi? Özenmiş mi arkadaş? Mesela Tove Hanım'a özenmiş olabilir mi bu Lawrence Bey?
Lawrence Bey ama çok daha eskilerden.
Öyle mi? O zaman Tove Hanım Lawrence Bey'e, Tove Hanım Lawrence Durrell Bey'e,
Çok eskiler, eskiler. Ay, bu kitabın birinci basımı bin dokuz yüz seksen dörtte yapılmış Türkiye'de. Yani bunun kimsenin kimseden özenerek yaptığını düşünmüyorum. Bu böyle bir edebiyatta bir şey yani. Üçleme, dörtleme, beşleme, altılama.
hayır, üçleme, dörtleme, beşleme vardır da şehirler üzerinden.
Hmm.
Yani şimdi ben kitap yazsam bir tane dörtleme olsa Tarsus dörtlüsü mü diyeceğim?
Şehir. Tarsus'ta dört kitaplık anlatacak bir şey yok.
Tarsus dörtlemesi.
<laughs> Ve son <laughs> değil.
Asimov!
Sondan bir önceki hedefim artık Robot serisinin son kitabını bu ay bitirmek istiyorum. Çünkü daha <laughs> bir sürü kitap var sırada.
Evet. Ha, bunlar sıradakiler.
Yani işte seri olarak. Daha Galaktik İmparatorluk var bundan sonra üç kitap. yedi kitap vakıf var. Yani bunu bir an önce bitireyim ki.
Ki.
Bu kitap ıslandı mı? Niye sayfaları böyle garip olmuş?
Ne bileyim ben. Bana mı soruyorsun?
Sana sorarım. Genelde böyle şeyleri sen yapıyorsun ya.
Ne yapıyorum ben ya?
Kitaplarıma su kaçırmalar.
Ben.
Hmm.
Sen de benim laptoplarıma su kaçırmayı bırak o zaman. Olur mu?
Su mu? Keşke su olsa. Bu konulara girmeyelim. <laughs> Evet, sondan bir önceki hedefim demeyeyim ya, yalan söylemiş oldum. Yani sondan bir önceki falan değil. Çünkü var daha bir sürü <laughs> hedefte kitap var. Ee, Asimov'dan Robot serisinin dördüncü kitabı olan Robotlar ve İmparatorluk muydu bu? Evet. Robotlar ve İmparatorluk.
Yani arada V varmış. Ee, Robotlar İmparatorluğu görüyorum buradan sadece.
Robotlar ve İmparatorluk.
Arada bir tane çok küçük bir V varmış. Okey. Ee, Ekim ayı için ayırdığın son kitap nedir?
Bu kitabı da Pachinko, Min Jin Lee, Mi, Min Jin Lee. Grubun ismini hatırlamaya çalışıyorum.
Ayna.
Mor ve Ötesi <laughs> değil.
Kargo.
Hayır hayır dur.
Hepsi. Yarısı.
Ya kafamı karıştırıyorsun. Ahtapot okur grubuyla kısmetse yetişebilirsem onlarla beraber okumayı planlıyorum. Yani sonuç olarak işte hedeflerim arasında bu da var. Okuyabilir miyim emin değilim ama bunları böyle gözümün önüne koyuyorum. Şöyle. Mütemadiyen salonda <laughs> ortada bir yerde. Sırası geldikçe okuyorum. Sonra da birkaç kitap hedefim daha var. Onların isimlerini göstermeyeyim. Belki bir sürprizleri vardır.
Ha bu şey mi? Maraton kitapları.
Maraton kitapları.
Ya neden yapıldığını hiçbir şekilde anlamadığım bir maraton yapacağız. Bakalım. Bundan hemen sonra onun videosunu çekeceğiz.
Söyleniyor. Sabah akşam söyleniyor. Kalkıyor sabah söylenmeye başlıyor. Emekli albay. Öyle yani var, bir sürü hedeflerim var. Şöyle. Güzel okudum. Yani bu tarafı okuduk. Bu tarafı okuyacağız. Sayfa olarak baktığımda buraya bir şeyler daha ekleyebilirim gibime geliyor.
Maraton da eklenir oraya bir şeyler zaten.
Hadi.
Maraton eğer halledebilirsem. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çabuk kapat, hapşuruk geliyor. <laughs> Hapşıramadım.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.